İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere daha önce anlatımını yaptım. Güzeller güzeli modelimi bitirip işlemesine geldim. Bunun da anlatımını yapmıştım hanımlar. Sayfamda yapılışı mevcut. Hanımlar bu yazma değil, namaz örtüsü. Yakından da göstermek istiyorum. Ben de yeni yeni bitirdim bu arada, kusuruma bakmayın. Çok isteyen oldu ama atacağım atacağım bir türlü bitirip atamadım işlemesini. Bu şekilde bakın, yakından göstereyim. Namaz örtüsü bu. Tek kenar işledim ben. Bir de yanlarını soranlar var. Namaz örtülerinin yanları nasıl olur diye soran arkadaşlarımız var. Namaz örtülerinin enleri iki eni de bu şekilde yapılıyor. Arka kısmına zürafa yapıyoruz. Ön tarafına ise bu şekilde modelimizi yapıyoruz. Şimdi lafı fazla uzatmadan hemen nasıl işleniyor onu yapalım. Beraber yapalım. Hanımlar öncelikle bakın bu şekilde tutuyorum. Tam ortasına dutlarımız 13 zürafadan oluşuyordu. Bakın buradan sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. zürafanın içine, dibine, şöyle en dibine, pardon kafam karıştı. En dibine şuraya ipimi sabitliyorum. İpim çift katlı. Sonuna ucuna düğüm attım. Bu şekilde ipimi sabitledim. Şimdi hanımlar bakın buradan bir geçirdim. Bu şekilde bir alttan bir üstten geçirerek bakın tam aynı hizada yapıyoruz hanımlar, kafanız karışmasın. Bu şekilde iğnemi geçirdim. İpimi çekiyorum. Biraz rengim açık olduğu için görünmüyor. Kusuruma bakmayın. Aynı şekilde bir alttan bir üstten yaparak tekrardan aşağıya iniyoruz. İnerken de hanımlar çekmeyelim. Bir alttan bir üstten bu şekilde yaklaştıralım. Biraz zahmetli, o yüzden kusuruma bakmayın. Takılabilirim. Ben de çok işlemede çok becerikli değilim. O yüzden ben de takılabiliyorum. Kusuruma bakmayın. Şuraya battım.
Bakın bir tarafını işlemiş olduk. Arkadan da bu şekilde. Şimdi aynı şekilde hemen diğer tarafını yapalım. Buradan batıyorum. Bakın bir alt bir üst yaparak tekrar bu sıramın sonuna kadar geliyorum. Bir alt bir üst. Şimdi aynı şekilde tekrar aşağı inelim. Tek tek de yapabilirsiniz hanımlar. Benim iğne biraz iri olduğu için hemen batamıyorum. Bakın bir alttan bir üstten. Bu şekilde işlemesini yaptım hanımlar. Şimdi bakın ortada tam direklerin ortasından batarak yukarıya çıkıyorum. Bakın tekrar çıkıyorum. Şuradan çıktım. Aynı şekilde hanımlar şimdi burayı yapalım. Bakın arada bir zürafa bıraktım. Umarım görebiliyorsunuzdur. Şimdi bu taraftan tepede bir zürafa kalana kadar devam edelim. Hanımlar yine buranın karşısından batarak bakın şuraya kadar çıkalım. Bir de nasıl yaptıysak burada da aynı şekilde yapalım.
İşleme çok zor değil. Bilmek gerek hanımlar, inanın. Böyle söyleyeyim bacılarıma, ben de ilk kez yapıyorum. Belki beğenmeyen de olur ama bundan fazlasını ben yapamıyorum. Ben de ilk kez işlemeyi deniyorum. Beraber denemiş olduk. Şimdi bu şekilde iki tane zürafa yukarıya gidiyorum. Şimdi yine aynı şekilde buraya bakın. Şuraya 1, 2 ve 3 tane bu şekilde çıkalım. Şuradan batarak yine aşağıya inelim. İpimiz iki katlı olduğu için biri geç kalabiliyor. Hemen ikisi beraber çekilmiyor. Onu da zaten elinizle bakın bu şekilde çekerek eşitleyebilirsiniz. Şimdi hanımlar şuraya bakın buradan battım son olarak. Hanımlar bakın işlememiz bitti. İpimizi şöyle aşağı inerek tek tek inelim. Bu şekilde indim. İpimi buradan sabitliyorum. Bir tane ipimi bir tarafını koparıyorum hanımlar. Yine diyorum kafanız karışmasın. Biraz da uzunca koparıyorum. Şöyle. Bu ipimi buradan tutuyorum. Tam ipimin üzerinden düğümleyip buradan koparıyorum. Hanımlar işlememiz bu şekilde oldu. Yine dediğim gibi çok görünmüyor mavi ipte. Keşke başka bir renkte gösterip deneseydim ama bu kadar var. Örneğimiz şu an bu var. Başka uğraşıp kesmek de istemedim. Çünkü baya baya emek.
Diğerlerini de aynı şekilde yapıyoruz hanımlar. Toplamda kaç tane dut oldu bilmiyorum ama bir mevlid örtüsüne baya baya dutlar gitti. Burayı da bu şekilde yapıyoruz. Bakın bunu yaptığımız gibi burayı da yapıyoruz. Bu şekilde devam edip bitiriyoruz. Hanımlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sormak istediğiniz herhangi başka bir şey varsa sorabilirsiniz yorumlarınızı. Hepinizin yorumunu görüyorum. İnşallah elimden geldikçe yardımcı olurum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Videomu da beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.